Kullandığım taktikleri inceleyeceğiz. Çoğu zaten common taktikler, yani herkesin kullandığı taktikler. Ancak bilmedikleriniz varsa bunları da en azından size göstermiş olurum. Şöyle ilk kayıtla başlayalım. Kullandığım kayıtları, farklı olan kayıtları göstereyim. Bu zaten en bilinenlerden bir tanesi. Birini buraya attığınız zaman bu elektriği alıyor. Diğerini de garajda şu alt kısmı açmanıza gerek yok ama açtığınızda daha zor görünüyor. Tam açamadım, neyse. Boş ver, uğraşmayacağım. Attığınız zaman bu da diğerini alıyor. Şöyle bakalım, göstereyim. Evet, gördüğünüz gibi iki tarafta elektrikli. Kale attıkları zaman bunu alamıyorlar. Buradan da mute falan koyduğunuzda ya da ADS koyduğunuzda hiçbir şekilde nade atıp alamıyorlar bunu da. Bu yüzden yani almak için mecbur aşağıdan garaja falan girmeniz lazım. Ya da şu genellikle açılıyor burası. Burayı açmaları lazım. Bu şekilde işe yarayan bir taktik. Şimdi diğer kayıt taktiğine geçelim. Hemen hızlıca vakit kaybetmeden. Bu arada Discord linkini yorumlar kısmına bıraktım. Discord'da da katılırsanız çok sevinirim. Oradan da bakarsınız. Geçelim. Burayı elektriklemek kayıtlı. Yani mute olduğu zaman veya bandit falan olduğunda genellikle bunu kullanıyorum. Çünkü genellikle buraya atmayı tercih ediyorum kaydı eğer mute falan olmadığında. Şöyle fazla açtım bilerek size göstermek için. Tam buraya açıp attığınız zaman tam buraya elektrikliyor bu şekilde. Şimdi bir tane daha gösterelim. Bu eğer main'de biri oynuyorsa, yani library tarafında üstte biri oynuyorsa kullanılabilir. Şu tam buraya attığınız zaman bunu genellikle alıyorlar. Şurası elektrikleniyor bakın. Zaten bu çok bilinen ama çok bunu kullanmıyorum. Çünkü dediğim gibi genellikle ya arka tarafa atıyorum ya da burada kayıt trick yapıyorum. Atıp alıyorsunuz ikisini. Bayağı işe yarıyor. Ama onun için işte buraya 3 tane ADS lazım. Veya Azami de lazım aynı şekilde. Bu da bu şekildeydi. Geçelim diğer bir taktiğe. Kullandığım taktiğim OSO'yla. Camdan ters asılıyorsunuz ve OSO camını bu şekilde koyuyorsunuz. Ters bir şekilde. Alttan bir boşluk oluyor. Bu neyi engelliyor? Genellikle şu kısımda oynuyorlar. Bu kısımda oynayanları engelliyor. Tabii impactleri yoksa, impactleri varsa çok rahatlıkla alıyorlar ya da C4'ları. Siz eğildiğinizde de tam olarak piyano, sigar dediğimiz yeri kesebiliyorsunuz. Siz onları görebiliyorsunuz fakat onlar sizi göremiyor. Bu şekilde vurabilirsiniz. Çok fazla one tap attığım oldu böyle. Bu taktiği de kullanabilirsiniz eğer OSO oynuyorsanız. Ama dediğim gibi ters satmanız lazım, yoksa olmaz. Böyle koyarsanız açı yukarıdan alıyor çünkü.
Onu da deneyebilirsiniz tabii. Eğer alttan gelenleri engellemek için. Hatta böyle de yapabilirsiniz gözükmemesi için ama sizin tercihinize kalmış. Taktiğim biraz eğlence troll için yaptığım bir taktik denebilir. Burayı açtığınız zaman Azami'yi de koyduğunuzda rakip takım sizin Azami'nizi göremiyor doğal olarak bu şekilde. Buraya ateş ettiğinizde hiçbir şekilde işlemiyor tabii ki de. Siz de yukarıdan bu şekilde kesebiliyorsunuz ama benim troll olarak daha sevdiğim şöyle bir durum var. Siz koştuğunuz zaman ne olduğu yani göreceksiniz. Ben genellikle burayı komple açıyorum. Şimdi mesela impact'le açalım. Sonra şuraya doğru atalım. Tam kapanmadı ama iki tane attığınızda da olur. Diyelim ki böyle Azem'in burada. Adam şuradan kesiyor. Yukarıdan kesmiyorum trollüğüne. Yani casual'da falan yapıyorum bunu. Koştuğunuz zaman Azem kırılıyor ve direkt vurabiliyorsunuz bu şekilde. Tam üstüne düştüğünüz için. Böyle bir fantezi yapabilirsiniz. Sadece göstermek istedim. Neredeyse herkesin bildiği bir şey. O yüzden çok üstünde konuşmayacağım. Kalkanları buraya koyduğunuz zaman ışık kapanmış. Gördüğünüz gibi bu şeyin içine giriyor ve çok görünürde olmuyor. Yani normal bir kapıya koyduğumuz gibi olmuyor. Bu kadar net gözükmüyor. İç tarafta oluyor ve yani gerçek anlamda bakmadığınız takdirde görmeniz bayağı zor. Direkt içeri göçüyor yani. Özellikle elit kullandığınızda daha da hiç gözükmüyor neredeyse. Çünkü bu tahtayla aynı renkte oluyor. Bu da bu şekildeydi. Hemen taktiğine. <clears throat> Buradan giren bir atak operatörü girdiği zaman onun bir tanesi burada.
You have been spotted.
Eğer geri koşmazsa, ki genelde koşmuyorlar, çok kill aldım.
Spotted by hostiles. Fall back.
Torunu gördüğü anda geri koşup camdan çıkmazsa, koşmaya devam ederse burada yaşama şansı kalmıyor.
Your location has been compromised.
Nereye giderse gitsin Thorn'u öldürüyor. Bu kapıdan da genellikle koşmuyorlar çünkü çok tehlikeli buradan hiçbir info olmadan koşmak. Thorn'un biri buraya atılıyor. Diğeri buraya atılıyor. Ve sonuncuyu da buraya çıkıp şu tarafa attığınız zaman her tarafı alıyorsunuz. Bakın bu böyle bir alanı kapsıyor. Bu zaten bu alanı kapsıyor. Kaçacak hiçbir yeri kalmıyor. Bu da aynı şekilde. Ta cama kadar kapsıyor. Biraz daha geri atmayı tercih ediyorum ben. Çünkü yoksa camın önünde de etkileniyorlar.
You have been spotted by hostiles.
Hiç bir anlamı kalmıyor.
Fall back.
Biraz daha geri attığınızda içeri girdiği anda patlıyor. Hatta animasyondayken patlıyor.
You have been spotted.
Geri kaçamıyor. Öyle olunca genellikle ölüyorlar. Bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi geçelim diğer taktik. Biraz daha başa çıkılabilecek bir taktik. Hedge kısmında şu an görüyorsunuz ki hiçbir Thorn gözükmüyor.
Drone'la da görmeleri çok zor. Bir tek bunu görebilirler. Bunu da şu tarafa doğru da atabilirsiniz. Yani saklayabilirsiniz bir şekilde. Şimdi bir torunu buraya atıyorsunuz. Hatch kısmına Hibana falan geldiği zaman buradan koşarken ilk bu aktive oluyor. Aktive olduktan sonra eğer buraya doğru koşarsa bu aktive oluyor ve kaçabilecek hiçbir yeri kalmıyor. Eğer dışarı çıkarsa kurtulabilir. Buradan diğer hatch'e doğru koşmayı denerse zaten burada olduğu için aktif olup ölüyor. Buraya doğru koşmayı tercih ederse de burada da bir torna olduğu için ölüyor. O yüzden 3 tornu yan yana atmak hepsini birer birer ayrı yerlere atmaktan çok daha efektif. Bunu da kullanabilirsiniz. Bu şekilde saklayabilirsiniz. Bunları görmeleri neredeyse imkansız. Yani bu kadar dronelayacak bir eleman bulursanız bana da söyleyin, ben de oynasın. Şimdi geçelim diğer bir torn taktiğine. Bu torn taktiği benim değil. Bayağı uygulanan bir taktik. Şimdi bir tanesini buraya atıyorsunuz. Construction tarafında. Blue'ya yani. Bir tanesini buraya ya da şu tarafa doğru atabilirsiniz. Görünmeyecek bir şekilde. Yani buraya attığınızda görünmüyor. Birini de şu iki şeyin arasına. Bidon işte her neyse. Bir de şu lambanın tam arasına attığınız zaman oluyor. Üçü de aynı anda patlıyor neredeyse. Çok az bir zaman farkı var aralarında ve kaçacak hiçbir yeri yok. Ve hepsi görünmeyecek şekilde.
You have been spotted by hostiles. Fall back.
Bu görünmüyor çünkü fener engelliyor. Bunu zaten göremez dronelamadan. Bu da burada olduğu için kimse buraya da bakmıyor ve koştuğu zaman geçmiş olsun. Buna ta burada başlıyor. Genelde burada başlayınca geri çekilmiyorlar. Nedense insanlarda geri çekilmeme alışkanlığı var. Daha çok ileri gidiyorlar. Buraya koşayım, buraya saklanayım diyor. Ondan sonra boom ve boom. Geçmiş olsun. Geçelim başka bir taktik. Taktiklerden biri ama bilmeyeni de çok güzel avlayabileceğiniz bir taktik. Buraya impact attığınızda, şuraya da impact attığınızda buranın üstüne çıkabiliyorsunuz. Tabii hatch'in kapalı olması lazım. Çıktığınız zaman buraya şunu kırın. Evet, buradan çok güzel bir açınız oluyor. Fakat güzel olan şu kapı tarafına atlayabiliyorsunuz. Yani kapıdan biri geldiği <laughs> zaman korkutup atlayabilirsiniz oradan çok kolaylıkla. Veya rotasyon mu atmak istiyorsunuz? İçeride sıkıştınız. Baktınız gördünüz burada kimse yok. Hop atla. Rotasyon. Tertemiz bir rotasyon sana. Bu şekilde çok güzel bir rotasyon yapabilirsiniz bu kapı tarafına doğru. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Daha uzun çekebilirim. Part 2 videosunu yapabilirim eğer istiyorsanız. Part 2'nin gelmesini istiyorsanız Discord'a katılmanız gerekli. Oradan muhtemelen haberiniz daha kolay olur. Katılırsanız daha rahat olur. O linkini de zaten yorumlar kısmına bıraktım. Abone olursanız çok sevinirim. Şu an kanal ciddi anlamda bir büyüme sürecine girdi. İyi gidiyoruz. Umarım böyle de devam eder. Her şey sizin için, seviliyorsunuz. Evet, internet bitti zaten. Artık kapat diyor. Görüşürüz. Bay bay.